Allah Resulü buyuruyor ki yine bir Müslümanın hiçbir günahı olmasa, hiçbir kusuru, vebali olmasa bir Müslümanın sadece kaynağını araştırmadan eşittiği bir haberi araştırma yapmadan bir başkasına söylemesi günah olarak onu cehenneme götürmeye kafidir diyor. Kefa bil mer'i ismen yuhaddisu ma külli semi'a. Her işittiği lafı, o lafı araştırmadan, kaynağını, menbaını bulmadan, bu söz doğru mu yanlış mı diye araştırmadan her işittiği sözü çevresine yayan Müslüman vallahi cehennemliktir diyor alimler. E, üç yüz altmış beş gün geride kaldı. Ne yaptık? Kimleri aldattık? Kimleri atlattık? Kimleri çatlattık? Bir hesap yapanınız var mı? İnsan yılını böyle